Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Roblox gibi binlerce oyunu olan ama içinde oyuncusu kadar oyunu kadar oyuncusu olmayan bir oyun oynayacağız. İsmi Cray. Az önce başlamıştı ama ben kaçırdım. Videoyu başlayacaktı. Başlattığım için kaçırdım. O yüzden arkadaşlar hadi izleyelim. Bu ölüme Roblox'ta ölüme doğru koşuyorum videosu gibi ama Cray versiyonu. Daha kolay. Her şeyi ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü birkaç tane, sadece 3-4 tane map'i var. Bu arada adamlar nerede ya? Abi ne yaptınız? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Oyuncu yoktu. Neyse arkadaşlar girelim. Böyle başlangıç yeri var. Ya tüh be. Yuhu. Köpek balığı çıktı. Heh. Arkadaşlar ben bunu birkaç kez oynadım. Bunda iyice prolaştım. Ama gene de düşebilirim. Ha. Ah. Ya hayır sen düşme. Oh be. Gel. Gel bak. Öl. Sağ ol. <laughs> Arkadaşlar bunda taktik. Tuzaklara başka birinin düşmesini sağlayın. Abi benim ona düşeceğimi zannettin. Oo, bala bak. Yeah, kazandım. Yeah. İşte bu kadar proyum arkadaşlar. Zaten yani solda gördüğünüz gibi 15 kere kazandım. Aslında 15 değil 20 kere falan. Da sadece 15'ini saydı. Hop.
Hayır. Oh be. Yine kazandım. Bu kadar basit. Arkadaşlar başta zorlanabilirsiniz ama sonlarda çok kolay oluyor. Hadi, hadi. Bizi yakalamaya çalışan çok noobmuş. Aa, ya üf. Üf arkadaşlar ya. Üçüncü elde ilk ölüşüm. Arkadaşlar hadi gidelim. Arkadaşlar kaydı biraz kesmek zorunda kaldım. Çünkü bir işim vardı. O yüzden üzgünüm. Hadi diğeriyle başlayalım. Bu sefer farklı bir harita. Benden başka var. Ha tamam. Güzel. Hop. Çok basit oldu bu ya. Çok basit oldu. Bunu biraz zorlaştırın ya. Basit olunca sıkıcı oluyor. Hadi. Oh. Evet. Adam yardırdı. Sen onunla ilgilen. Benimle değil. Adam çok hızlı bitirdi ya. Nereye çıktı o? Arkadaşlar. Başka bir haritadayız. Güzel. Hadi başlayalım. Hop. Beni böyle kandıramazsınız.
Ya. Plump Green. Abi sen ne yapmışsın? 80 kere neden kazanıyorsun? Arkadaşlar 80 kere kazanmış. Solda görebilirsiniz. Aga ne yaptın sen? Sen nereden çıktın onu? Oraya nasıl çıktın sen? Proluğunun hakkını veriyorsun gerçekten. Ha! Oh be. Geri dönerken iyi ki de şu an. Bitirme şunu ya, bitirme. Ya sürekli bitirdi ya. Devam. Bu adam biraz erkenci. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu videoyu biraz fazla kestim arkadaşlar. Üzgünüm. Hadi hadi hadi. Hadi başla. Oh be, o adam yok. O adam olmayınca benim kazanma ihtimalim de yükseliyor. Aga bana yol gerekmiyor. Ya tam sona varmıştım ya. Neyse. Ha ben kazandım. Üf. Abi çıkmamış ama yok. Hop.
Ya işte tekrar kazandım ya. Çok proyum. Hadi tekrar. Evet arkadaşlar. Hop. Yok olmayacağım bu sefer. Hadi. Hadi. Çok erkenci bu adam ya. Hadi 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 geçin. Hop. Tekrar yendim. Arkadaşlar bu sefer yakalayanı göstereceğim size. Açıl açıl. Heh. Yakalayan da böyle arkadaşlar. Ha, bak dokunma dokan. Vallahi çok erkencisin ya. Ya bir çekil şuradan. Adamlar nerede? Ne ya? Ha, platform sallanıyor, tamam. Abi neredeler bunlar? Ha, demek ki sonlara doğru. Çok hızlı bitti. Tekrar göstereceğim. Ya daha gelmemiş ya, göremedim. Ben de biraz erkenciyim. Arkadaşlar. Firmam. Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.